Sevgili T V sekiz izleyenleri, sekizde Sağlık son hızıyla devam ediyor. Şimdi konuğumuz uzman klinik psikolog Havva Tecer bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş geldiniz. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, çok önemli bir konuya değineceğiz bugün.
Kesinlikle.
Ee, sınav kaygısı nedir hocam?
Sınav kaygısı nedir? Sınav öncesi veya sınav esnasında öğrencinin daha önceden çalıştığı bilgilerin bir anda yok olacağını, hatırlamayacağını düşünüp yoğun endişe duyma halidir.
Peki hocam, e, sınav kaygısı neden oluşuyor?
Evet, sınava yeterince hazırlanmaması öğrencinin. Genellikle birinci neden budur. Ee, bunu şöyle bir örnekle açıklayabilirim. dokuzuncu sınıfta lise birde iki gruba ayırsak, öğrencileri iki gruba ayıralım. Birinci grup düzenli dersini çalışsın, projelerini yapsın, sistemli sorularını çözse. İkinci grup ise on ikinci sınıfa gelindiği zaman ikinci grup hiç çalışmasın, dersten bir haber olsun. Genellikle yapılan budur öğrencilerin yaptığı. On ikinci sınıfa geldikleri zaman her iki grupta sınav kaygısı yaşayabilir. Fakat ikinci grup neden sınav kaygısı yaşar? Çünkü bilmiyordur, konuları çalışmayı bilmiyordur, toparlayamıyordur, nasıl ders çalışacağını, nasıl başaracağını bilmiyordur. Ee, burada nedir? Yeterince hazırlanmamaktan geçer. Elbette birinci başarılı grubun da sınav kaygısı olur. Onda da nedir? Daha üstünü, daha üst seviyeye nasıl çıkabilirim? Kendimi nasıl geçebilirimdir? Ya da ailenin baskısından dolayı. Ee, bu sebepten dolayı yeterince ders çalışmamak sınav kaygısını daha çok tetikler öğrencide. Çünkü bilgi birikimi yoktur. Bilgi birikimi olmadığı zaman sonucu kabusla gelecektir. Bundan dolayı çocuklarda sınav kaygısı genellikle etrafımıza bir baktığımız zaman sayısalda, matematikte çocuk anlamak istemez ya da sevmez. Matematiği sevmeyen öğrencileri bir sorsanız neden? Çünkü altyapısı yoktur. Altyapısı güzel olursa çocuk sevmez olur mu?
Hı hı.
Bu hepimiz için geçerlidir.
Yani kesinlikle.
Altyapı sağlam olduğu zaman özgüvenle ilerler.
Onlardan biriyim hocam. Vallahi öyleydi yani.
Yani e,
Kesinlikle.
Kötüydü yani.
işte bu sistemli çalışmaktan geçer açıkçası. dokuzuncu sınıfa gelindiği zaman lise birde bu gruplar e, ayırdığımız zaman hiç ders çalışmayan on ikinci sınıfta sınav kaygısı daha yüksek olurken birinci grupta o kadar yüksek olmamaktadır.
Şimdi hocam biraz önce bahsettiğiniz gibi ailelerin çocuklara baskı yapması veya ailelerin çocukları kıyaslaması çocuklarda e, sınav endişesi yaratır mı?
Evet. Çok büyük beklentiye girmeleri ailelerin sınav kaygısı çocukta çok fazla oluşabilmektedir.
Evet.
Niye? Çünkü aileler çocuklarının kapasitesi dışında beklentiye girerler.
Çocukların aslında belirli bir seviyesi vardır ama daha üstün e, seviye beklerler. Burada oturup düşünmesi gerekir kişilerin. Hani her çocuk özeldir ve tektir.
Evet.
Kişiye özel. Genellikle bunun altında da kardeşler arasında, aile içerisinde kardeşin birisi çalışkansa diğeri e, biraz çalışmıyorsa, tembelse ailenin çalışkan çocuğa da baskı yapmaları kaygı bozukluğu oluşturabilmektedir. Neden? Çünkü o da gözden düşmemek için, kardeşi gibi olmamak için çok fazla ödün verir ve depresyona kadar gidebilmektedir.
Hmm.
Burada ailenin çok dikkatli olması gerekiyor. Ne istediklerini bilmeleri gerekiyor. Çocuklarının kapasitesine göre davranmaları gerekiyor. Kardeşler arasında da farklılık olabilir. Arkadaşlar arasında da. Genellikle bunu görürüz. Okul hayatında başarılı çocuklarla eleştirilen, yargılayan, yani ona benzemesini sağlayan, neden onun gibi olmadın diye ön yargıda bulunan aileleri. Aslında burada çocuğun hatası yoktur. Ailenindir, beklentisi çok yüksektir. Veya başka şekilde de görebiliyorum bunu. Nasıldır? Aile e, kendi döneminde maddi veya manevi sebeplerden dolayı istediği konuma gelemediyse bunu çok çocuktan beklentiye girer.
Hmm.
Çok fazla beklentiye girer ve çocuğu çok fazla yorar.
Evet.
Genellikle bu da sınavda çocuğa çok fazla baskı yapılır. Yani kendi kendine kaygı seviyesi yükselir. Çocuğun olumsuz yönde kendine baskı yapması ve başarısız olmasına nedene kadar gidebilmektedir.
Evet.
Hocam bu yoğun kaygı e, öğrencilerin zihinsel becerilerini de etkiliyor değil mi bu durumda? Yani.
Ee, tabii ki zihinsel beceriyle zaten doğrudan e, bağlantısı vardır. Okuduğunu anlayamaz yoğun kaygıda. Öğrendiği şey, konuları çok hızlı unutur. Odaklanamamaz, odaklanamama sorunu vardır. Zihinsel çarpıtmalar onun içinde girmektedir. Nedir? Ya sınavda düşersem, ya sınavda bayılırsam, ya sınavda e, lavabo ihtiyacım gelirse, yani olmayan şeyler için bu sefer zihinsel çarpıtmalar, zihinsel süreçleri devreye girer.
Hmm.
Kaygı seviyesi yüksek olduğu zamanlarda ve bu da çocuk için olumsuz bir e, sonuç doğurabilmektedir maalesef.
Peki hocam e, kaygının psikolojik belirtileri nasıl oluyor?
Evet, çocukta nasıl görürsünüz?
Hı
İçine kapanma, odasına kapanma olarak görülür genellikle. Mutsuzluk, umutsuzluk, çaresizlik, değersizlik, ailesini ve çevresini, arkadaşlarına çok fazla öfke duyması, kendisini içine kapatması gibi belirtiler görülebilmektedir.
hı.
Öncelikle yaşanan kaygının yoğun yaşantısına normal olmadığını kişinin anlaması gerekiyor. Ailenin anlaması gerekiyor çocuğun bu davranışının normal olmadığını ve destek vermesi gerekiyor. Çünkü ileriki dönemlerde e, bu kaygı devam edebilir ve hayatını etkileme noktasına kadar gelebilmektedir çocukların.
Evet. Kaygının fiziksel belirtileri nelerdir? Biraz bunlardan bahsedelim ki anne babalar farkında olsunlar.
Evet. Bunu da genellikle görürüz zaten. Ortaokul, e, ortaokula hazırlanan çocuklarda veya üniversiteye hazırlanan çocuklarda fiziksel belirti olarak tırnak yemelerini görürüz.
Hmm.
Hmm, evet, evet.
Evet, saç yolma da var. Çok sık karşılaştığımız bir durum. Saçın belirli bölgesini yolma ama bunu saklama ailesinden.
Hmm.
Ee, evet, uyku sorunu olabilmektedir.
Evet.
Genellikle hiç uyumama, yemek yememe, genellikle e, kişi ya çok yemek yer ya da hiç yemek yemez. Genellikle sınava hazırlanan çocukların çok fazla on on beş kilo, e, kilolarının yükseldiğini görülmektedir.
Hmm.
Bu da nedir? Kaygının belirtisidir. Zihinsel olaraktan çok yorgun olduğundan dolayı çocuk kendini yemeye,
Hmm. Hep yemek istiyor.
Abur cubura vesaire.
sürekli abur cubura ve yemeğe e, verir. Bundan dolayı da çocuğun hem fizyolojik hem de psikolojik olarak sağlığı etkilenmektedir.
Hocam öğrencilerin e, neden sınav kaygısı yaşar? Yani e, ailelerin rolü nedir diyeceğim. Çünkü biz de üniversite yıllarımızda veya lise yıllarımızda sınavlarda e, endişelerimiz vardı, kaygılarımız vardı. Şimdi geçmişe gidiyorum size anlattıkça ama hani bu denli değildi hani kaygılar.
Evet, evet. Şimdi daha fazla.
Şu an anlattığınız kaygılar zamanla e, daha farklı olduğunu ya da ben çok kaygısızım bilemiyorum artık. Hani yaşadık bu sendromları değil mi?
Yok, farklı. Eskiye göre daha farklı.
Yani
Şimdi
Daha yoğun.
neden hani e, aileler burada çok mu yoruyor çocukları? Ben de mesela aileden baskı gördüm, abimden baskı gördüğümü hatırlıyorum.
hı hı.
Çalış, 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 çalış diye.
Şimdi ailelerin aslında yanlış tutumları burada çok fazla ve hatta e, önceden bu kadar sosyal olaraktan, kültürel olaraktan çok yüksek değildi ailelerin.
Değil mi?
Yani belirli seviye okumuşluk seviyesi vardı. Şu anda öyle değil.
Doğru.
Çok yüksek bir e, kültür seviyesi olduğundan dolayı çocuğu kendi e, aile ya da kendi mesleklerinden alt mesleğe girmesini asla istemiyor aile.
Evet. Evet.
Burada çocuğa baskı yapıyorlar.
Evet.
Bu çok yakın, çok yakın zamanda karşılaştığım bir durum bu da. Aile e, genellikle büyük baba, amca, dayı hepsi doktor aile. Çocuğun da doktor olmasını istiyorlar ama çocuk burada doktor olmak istemiyor. Onun istediği meslek farklıdır. Baskı yapıyorlar. Çocukta da bu zihinsel olaraktan kaygı bozukluğuna yol açıyor. Burada dikkat edilmesi gerekir. Her insan özeldir. Siz istediğiniz, yani ailenin istediği mesleği seçmek zorunda değil çocuk. Ve ailenin yaptığı hata nedir? Ee, çocuğu hiç bilinçlendirmeden üniversite sınavında tercih yapmak. Çocuğunuz belirli bir hukuk alanını mı seçti? Ee, annenin veya babanın yapması gereken hukuk alanında yakınları, arkadaşları, eşleri, dostları illaki vardır. Örnek vereyim, avukatlık diyelim. Hani başka mesleklerde de aynı şekilde.
Bir çocuklarını oraya bir iki üç günlüğüne göndermeleri gerekiyor. Bu alan ne getirecek? Acaba ömür boyu bu alanı sevecek mi çocuğumuz? Ee, sonrasında ne oluyor? Eğer ki sevmezse başka bir alana. Ailenin öncü olmasını isterim burada. Çocuğun yönlendirme, çünkü çocuklar daha on dokuz yirmi yaşında, on sekiz yaşında yönlendirilmeye aslında ihtiyaçları var. Baskı şeklinde değil fakat bu yönlendirme. Güzellikle, tatlı dille. Burada ailenin yapması gereken budur. Onundan dolayı, yapmadıklarından dolayı çocukta aşırı baskı olur. Çünkü ailenin seçtiği meslekle kendi beynindeki, zihninde düşündüğü meslek çok farklıdır. Bundan dolayı da sınav kaygısı oluşabilmektedir. Yani kaygı oluşabilmektedir açıkçası.
Evet. Kaygı aile içinde bulaşıcı bir duygu mu?
Elbette.
Güzel bir değişik bir soru oldu bu.
Evet, kaygı, e, genellikle anne babadan geçer.
<laughs> Evet.
Zaten öğrenilmiş bir duygudur kaygı.
Evet.
E, etrafınızda görürsünüz, kendi anneniz babamızdan da görürsek. Yani kaygı seviyesi yüksek ailelerde çocuklarının da kaygılı olduğuna dikkat ederiz.
Hmm.
Burada sınav kaygısıyla ilgili, e, çocuklarından daha önce kazanmaya meyilli, e, bıraksanız sanki bütün sınavı kazanacakmış gibi gören, <laughs> gördüğümüz aileler oluyor, anneler babalar oluyor.
Evet. Sınava girecek gibi. <laughs>
Onların dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü çocuk zaten yeterince kaygılı. Bir de annenin babanın kaygısını üzerine aldığı zaman çıkmaza girebilmektedir.
Evet.
Çıkmaza giriyor. Bu da depresyona neden oluyor. Burada ailenin dikkat etmesi gereken kaygı seviyesini, e, olabildiğince indirmek, çocuğa belli etmemek, çocuk kaygılandığı zaman destek vermek. Benim de şu anda iki tane, e, çocuğum var. Bir kızım, bir oğlum var. İnşallah bu yıl sınava girecekler. E, kızımın kaygı seviyesi yok çünkü düzenli çalıştı. Biraz önce size örnekler vermiştim. Hani dokuzuncu sınıfta iki gruba ayırırsak, e, kızımın düzenlidir.
Evet.
dokuzuncu sınıftan itibaren düzenli bir, e, çalışması var ve şu anda kaygı seviyesi çok yüksek değil. Ama oğlum üç yıl okula zor giden <laughs> birisiydi. Son yıl onu, e, derslere bağladık. Şu anda o kadar çok büyük kaygı seviyesi var ki kendi kendine. Çünkü, e, artık kardeşiyle bir yaş var aralarında. Kardeşiyle kendini, e, rakip olarak <laughs> demeyeyim, aslında öyle görüyorum, seslenmiyorum, söylemiyorum ama rakip olarak görüyor galiba birbirlerini. Sessiz bir rakipleri var ama tartışmadan, hiç seslenmeden.
Hmm, sessiz bir rekabet.
Birisi bakıyorum gece birde ders çalışırken öbürü de sınav, <laughs> sınava çalışıyor.
Hmm.
Burada ailelerin aslında çok büyük, e, önemi var.
Evet.
Ne yapıyorum? Sınav kaygısı olan oğlumu mesela sakinleştiriyorum. Dünyanın sonu değil, hiçbir şey için. Senin sağlığın benim için, bizim için daha önemli.
Tabii.
Çünkü ne olursa olsun evlatlarımızın sağlığı, bakın genellikle bunu çok hırslı anne babalarda görürüz. İşte kazanmak zorundasın. Çocuk kazanma, eğer ki sınavı düşükse kaygı seviyesi çok yükselir ve kazanamayacağını düşündüğü an dünyanın sonuyla eşdeğer olarak görür.
Evet. Evet.
Doğru.
Bu da ne olur? Çocukta kalıcı izlere, kalıcı tahribatlara yol açar.
Kesinlikle.
Burada ne yapmamız gerekiyor? Eğer ki çocuğun birinin kaygı seviyesi yüksekse onu düşürmemiz gerekiyor. Anne baba olaraktan her sağlıklı insanın bunu yapması gerekiyor çocuğuna. Dünyanın sonu değil. Kazansan da kazanmasan da ben her zaman senin arkandayım. Bunu her şekilde biz anne baba olaraktan çocuğumuza bu şekilde yansıtıyoruz. Ee, karşımdaki insanların da şu anda sınava hazırlanacak ailelerin de bunu yapmalarını isterim açıkçası.
Peki hocam, merak ettiğim, <laughs> çok özür dilerim, çok merak ediyorum çünkü.
Peki hocam, pardon.
E, merak ettiğim bir soruyu sormak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi e, anne babanın kaygısı çocuğa bulaşır dedik.
Evet.
Peki çocuktaki kaygı anne babaya bulaşır mı?
Ee, çocuktaki kaygı bana çok açıkçası ben bunu gözlemlediğim için çok fazla bulaşmıyor. Çünkü ben çocuğumun kapasitesini biliyorum, olabileceği konumu biliyorum. Ee, beklentiler doğrultusunda. Onu sakinleştiriyorum. Çok kaygılı olduğu zaman e, bakıyorum ki hani çünkü son seneye sığdırmaya çalışıyor. Her şey son seneye.
Hmm.
E, sistemli bir ders. E, önceden e, çalışmadığı konuların hepsi birikmiş. Gece gündüz çalışmayla zaten bitmez. Çünkü bizim eğitim sistemimiz maalesef her geçen yıl daha da zorlaşıyor.
Evet. Zorlaşıyor.
Bundan dolayı aslında çocuklar, benim çocuklara üzülüyorum. Açıkçası kendi e, fikrimi söyleyeyim. Ben şu anda sınava gireceklere de, birkaç yıldır sınava gireceklere, giren öğrencilere de çok üzülüyorum. Çünkü normal bir sistem yok bizim ülkemizde. Her geçen yıl isimleri bile değişiyor. TEOG'ken şu anda e, liseye giriş sınavı farklı bir isim. E, yıllar önce e, Y D S iken şu anda farklı. Sürekli hem sistem değişiyor hem isimleri değişiyor. Bundan dolayı çocukların kaygısını annenin babanın yatıştırması gerekiyor ve anne babaya yansımaz.
Orada da bir kaygı var. Evet.
Genellikle sağlıklı insanlara yansımaz. Sağlıklı insanlar çocukların kaygısını yatıştırmaya çalışması gerekir.
Evet.
Çünkü çocuk da artık on yedi on sekiz yaşına girdikten sonra gelecek kaygısı başlar.
Evet.
Ondan dolayı evet, evet.
Bunları söylemeniz için değinmek istedim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Çok güzel,
Çok
Rica
çok teşekkür
sağ olun.
ederim.
ederiz. Sevgili sekizde Sağlık izleyenleri, konuğumuz uzman klinik psikolog Havva Tecer'di ve kendisi bize e, sınav kaygısı olan çocuklarda e, ve biz anne babalar olarak neler yapmamız gerekiyor bunlardan bahsetti.
Bizden ayrılmayın.
Bizimle kalın.